Eşkar İnşaat olarak Gebze halkımıza Gebze'nin çeşitli yerlerinden 10'a yakın bina, 100'e yakın daire şimdiye kadar halkımıza sunmuşuz. Bunun yanı sıra Gebze'nin çeşitli yerlerinde 10'a yakın yine projemiz vardır. O projeleri de en kısa zamanda halkımıza sunacağız.
Eşkar İnşaat olarak Arapçeşme ve belli Arapçeşme'nin belli muhitlerinde bugüne kadar yapmış olduğumuz projeler mevcuttur. Örnek verecek olursak Kavak Caddesi'nde 12 dairelik projemiz, Namık Kemal Caddesi'nde 16 dairelik projemiz, mevcudiyette olarak Namık Kemal Caddesi'nde başlayacak olan 14 dairelik projemiz elimizde hazır bulunmaktadır. En yakın zamanda Gebze halkına sunacağız. Bunun sonrasında Köşkçeşme'de başlayacak projemiz var. Köşkçeşme ve çevresinde 16 dairelik ve ayrı bir proje, 20 dairelik de başka bir projeyle Gebze halkına güzel hizmetler götürmeyi temenni ediyoruz.